Süreç devam ediyor. Tabii bir de arkadaşlar şeyi de söyleyeyim yeri gelmişken sizler aracılığıyla. Yine bizler bu alanda TOKİ'ye ilave konutların yapılmasıyla alakalı da yaklaşık 90 hektarlık yeni bir alan, yani 9 dönümlük bir alan daha teklifte bulunduk. Tabii bununla alakalı sürecimiz devam ediyor. İnşallah ilerleyen günlerde bunlarla ilgili de açıklamaları kamuoyuna bilgilendirmek istiyoruz ama belli bir olgunluğa geldikten sonra. Çünkü İnegöl'de biliyorsunuz yani bir verimli toprak arazisi üzerindeyiz, birinci sınıf. Bir de tabii bunun dışında kamuya ait araziler bu noktada daha elverişli oluyor. Çünkü şahsa ait araziyi kamulaştırmamız lazım. Ama devlete ait olan arazilerde, uygunluğu olan arazilerde bu tür daha uygun maliyetli konutların yapılması daha elverişli oluyor. İnşallah bunları da olgunlaştırdıkça vatandaşlarımıza duyuracağız.
Peki başkanım, bu 900 dönümlük bahsettiğiniz alan onaylanırsa kaç daire çıkar TOKİ için?
Şöyle söyleyeyim, mesela bu şu andaki mevcut TOKİ'nin alanı 300 dönüm. Şu anda burada yaklaşık olarak işte ne diyelim 1300-1400 diyelim son ilavesiyle beraber yaklaşık 3 katı bir alan.
800 daire var.
Yani bu da aşağı yukarı tabii arazi şartlarına da bağlı bu kot ve eğimleri vesaire.
Ortalama 3000 ile 4000 arası birden.
3000-4000 konutu rahatlıkla taşıyabilecek. Hani bir kaba matematik hesabı yaptık şimdi. Plancısı içine girdi mi bu artı eksi değişebilir. İlave böyle bir alanı da sunmak üzere hazırlamaya çalışıyoruz.
Peki.
Başkanım, dün Bursa derbisi vardı. İnegöl Bursaspor maçı.
Evet.
Maçı Bursaspor kazandı ama maç sonrası damga vuran sözler vardı sosyal medyada.
Evet.
Belki görmüşsünüzdür. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Neydi tam olarak?
Yani İnegölleri köylü sıfatına benzeten paylaşımlar falan vardı.
Yapan kim?
Bursaspor Taraftar Grubu.
Bursa Taraftar Grubu Texas.
Texas.
Yani köylü derken? Bursaspor köylü derken ne demek anlamadım.
Yani deplasmana geldiniz, yenildiniz, köyünüze dönün tarzında bir söylem var.
Ha, anladım. Yani hoş.